Bazen ne söylediğini anlamıyorum yöneticimin. Bazen ortamda bir şeyler oluyor, bana bir laf geldi gibi oluyor ama ben bunu gerçekten sonra laf dönüp dolaşıp yine bana geliyor. Ve bunun sonucunda benim kariyerim etkileniyor gibi soru işaretleriyle geliyorlar. Ve biz o zaman bazı analizler yapıyoruz. Manipülasyon. Bugün iş hayatında manipülasyon ne demek? Özellikle insanlar nasıl manipülatif davranıyorlar? Biraz bu konu üzerine sizlerle konuşmak istedim. Tabii ki ilk önce birazcık manipülasyondan <laughs> bahsetmek lazım. Birazcık dil çarpıtma anlamına geliyor. Söyleyeceği sözler arkasında başka bir şey mi ifade ediyor? Gerçekten söylemek istediği şeyi mi söylüyor? Ya da ben mi yanlış anlıyorum? Bende mi sorun var? Ya bu adam, bu kadın ne demek istiyor gibi sorularla ortaya çıkan belki de bir terim, bir ifade diyebiliriz. Türkçesinde tabii ki çarpıtmak, gerçeği farklı söylemek, olanı ifade etmemek gibi de kullanılabilir. Ama ne olursa olsun manipülasyon bir şeyleri olduğundan farklı göstermek olduğu konusunda tüm terminoloji hemfikir. Peki manipülasyon dilde nasıl oluyor? Özellikle bana gelen, birebir de çalıştığım veya kurumsalda çalıştığım arkadaşlarımda en çok duyduğum şeylerden biri, bazen ne söylediğini anlamıyorum yöneticimin. Bazen ortamda bir şeyler oluyor, bana bir laf geldi gibi oluyor ama ben bunu gerçekten kendi üzerime alınmıyorum çünkü bana geldiğini düşünmüyorum. Sonra laf dönüp dolaşıp yine bana geliyor. Ve bunun sonucunda benim kariyerim etkileniyor gibi soru işaretleriyle geliyorlar. Ve biz o zaman bazı analizler yapıyoruz. Ben tabii ki daha aydınlatıcı sorularla, koçvari bir duruşla birazcık hani sözcüklerde ne anlamlar, ifadeler var, sorular nasıl, oradaki düşünce nasıl onu anlamaya çalışarak çalıştığım insanları yönlendirmeye çalışıyorum. Ama öncelikle manipülasyon nedir? Kısaca oradan başlayalım. Birazcık işletme teorilerine gideceğim. İşletme teorileri genellikle işletme bölümünde veya endüstri mühendisliği bölümünde okutulan teoriler. Orada çok ilginç bir şey var sizlerle paylaşmak istediğim. Böyle 1970'lere 80'lere kadar bu işletme teorileri gerçekten böyle haldır huldur çok fazla teori çıkmış. İşte sistemler teorisi, bürokrasi teorisi, kaynak bağımlılığı gibi çalışan arkadaşlarım bilirler. Teori fazlalığı oluşmuş. 2000'lere falan geldiği zaman bu bir anda hız düşmüş. Sonra bir tane okul çıkmış, demiş ki bu hızın düşmesinin bir nedeni var. Çünkü söylenecek her şey söylendi, söylenecek bir şey kalmadı. Allah Allah ya, bilimde de söylenecek bir şey kalmaz mı? Tabii buna da itirazlar olmuş, yeni teoriler çıkmış ama hiçbir zaman tam anlamıyla böyle büyük, çığır açan bir teori 2000'lerden beri işletme yönetiminde söylenmiyor. Çok ilginç bir şekilde o bilim adamları diyorlar çünkü her şeyi zaten lafı evirip çevirip değiştirerek aynı şeyi söylüyorsunuz. Aslında aynı şeyden bahsediyorsunuz. Bahsettiğiniz şey işletmenin yönetimi. Sen A'sını diyorsun, öbürküsü B'sini diyor gibi.
Bu benim aklıma açıkçası bir anlamda bu manipülasyonun başka bir yönünü dile getirdi. Yani ben A diyorum, sen B anlıyorsun gibi. Son kitabım Kim Kazanır'da birçok karakteri anlatırken analojiler kullanıyorum. Analojilerin altında şunlar var, benzetmelerin altında. Mesela diyelim ki denge kurmak. Denge kurmayı nasıl anlatırsınız? İşte bir terazi gösterirsiniz belki veya iki insanın konuşmasındaki bir dengeyi sağlarsınız. Biri hep konuşmaz, başka biri de konuşur işin içinde. Ya da bunu metaforlarla anlatırsınız. Ben de kitabımda bolca bu metaforları ve karakter çözümlemelerini de kullanmış oldum. Hatta birçoğunuz bana özel mesajlarla da bu metaforlar ve analojiler hakkında geri döndü. Bu manipülasyona da aslında birazcık metaforlaştırma var. Neden mi? Çünkü söyleyeceğim bir şeyi tam olarak direkt söylemiyorsun ama şöyle mi deseydik, böyle mi olsaydı, yok onu öyle demeyelim, şöyle diyelim gibi. Aklıma hep şey geliyor, geçenlerde videosunu da izledim. Sevgili Murat Amungan aklıma geliyor. Zamanında ondan bahsederken sözcüklerin efendisi diye bahsederlerdi sanat içerisinde. Aslında birazcık da profesyonel anlamda bu manipülasyonu da yenmek için jargonun efendisi olmak gerekiyor bence. Yani orada nasıl dil kullanılıyor, onun efendisi olduğunuz zaman hem kariyeriniz hem de yaptığınız meslekte bir şekilde parlamak için çok önemli fırsatlar açılıyor önünüze. Şimdi gelelim bu birebir görüşmelere. Manipülasyona insanlar nasıl maruz kalıyorlar ve bana niçin geliyorlar ve biz ne konuşuyoruz? Ve bunun çözüm yolları var mı? Şimdi manipülasyona insanlar genelde gördüğüm kadarıyla iş yerinde iki türlü maruz kalıyorlar. Bunlardan birincisi yöneticinin direkt söylemek istediğini söylememesi ya da söyleyince çok sert söylemesi. İkincisi de beraber çalıştığı arkadaşlarının ona karşı klik yani grup oluşturduğunu düşünmesi ve orada oluşan konuşmaları çok fazla o kişinin anlayamaması, hatta hem grup dışına çıkması, kullanılan o dilin, kültürün yabancı geliyor olması. Şimdi gelelim yönetici tarafına. İki taraf nasıl idare edilebilir? Bunu nasıl lehinize çevirirsiniz? Size bir iki ipucu vereceğim. Şimdi öncelikle yöneticinizle berabersiniz ve sizden bir şey istedi ve siz bu konuda çok başarılı olamadınız diyelim. İstediği şeyi yerine getiremediniz diyelim. Tabii ki yönetici haliyle ne olacak? Size sinirlenecek veya size başka şekilde bir geri bildirim vermek isteyecek. Ama siz bunu bakalım anlayacak mısınız, anlamayacak mısınız? Ben ilk gençlerle çalışırken en önce söylediğim yetkinliklerden biri odur. Söyleneni anlıyor musun? Anladığını işe çevirebiliyor musun? Bu kariyerin her safhasında geçerli ve yönetim takımları buna çok fazla bakarlar. Gelelim, yönetici dedi ki ya işte ben senden bunu mu istemiştim? Böyle yapmanı istiyordum. Yani bu benim istediğimden çok farklı bir şey. Bu direkt söylenebilecek bir şey. Hiçbir manipülasyon yok, değil mi? Sadece zorlayıcı bir dili var. Buna manipülasyon diyemeyiz. Ama şöyle bir şey kullanabilir o kişi. Der ki olmuş.
Gibi. Siz anlarsınız ya burada bir olmuş var ama olmamış gibi bir olmuş var. Yani aslında sizin duygularınızla oynayan bir şey. Bir şeyleri tahmin etmenizi isteyen bir olmuş o. Bu da insanı yoruyor. Gece yatarken yoruyor, sabah işe gelince yoruyor. Çünkü diyorsunuz ki bir olmuş aldım ama bir sürü üzerine de bir şey söylendi. O zaman bu olmamış. Ya da şöyle mi? Ya da böyle mi? Bir sürü işte kuşkulu düşünceler kafada dolanan. Bu durumdan en güzel sakınmanın yolu soru sormak. Öncelikle manipülasyondan kurtulmanın yolu bir olmuş duydum ama sanki olmamış gibi olmuş bu dediğiniz anda bir anda buzlar kırılır. Kişi tabii ki size şunu söyleyebilir yöneticiniz. Yo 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 olmuş olmuş diyebilir. Yani tamam olmuş, o zaman bana nerelerin olmuş olduğunu, nerelerin daha iyi olabileceğini anlatabilir misin? Bu da başka bir yoldur. Çünkü kişi ısrarla doğru direkt söyleyemiyorsa bir şeyi siz onu teşvik edersiniz söylemeye. Yani bir takdiri koyarsınız, peşinde de dersiniz ki başka nereler daha iyi olabilir, nasıl daha iyi olabilir gibi soruyla teşvik edersiniz. İkincisi manipülatif dili özellikle gruplarda hani ortadan kaldırmanın yolu negatif kelimeleri pozitife çevirmek. Nasıl negatif kelimeler? Bunda kendimi çaresiz hissediyorum. Mesela grup içerisinde böyle bir şey dediğiniz zaman rekabet ettiğiniz insanlara karşı dezavantaj elde etmiş olursunuz. Bu dezavantaj da belki kariyer basamaklarında işinize yaramayabilir. Bu tip sözcükler konusunda şöyle önerilerim olacak. Alternatif kelimeleri muhakkak bakın, düşünün, anlamaya çalışın. Bu konuda kendimi çaresiz hissediyorum yerine, bu konuda çözüm bulamıyorum yerine. Mesela grup toplantısındasınız. Üzerinizde bir iş var yapmanız gereken ama çözümü bulamamışsınız. Herkes bir şeyler söyledi. Siz arka planda kaldınız ve ön plana çıkmanız lazım. Ve bir şey söylemeniz gerekiyor. Ve aklınızda ve düşüncelerinizde sadece negatif kelimeler var. Birazcık da direkt olmak istiyorsunuz. Bu konuda çözüm bulamadığım yerine üzerinde hala çalışıyorum. Böylelikle manipülasyonu ve orada olan negatif havayı bir anda kendinize doğru çevirmiş olabilirsiniz. Çünkü rakipleriniz de manipülatif kelimeler kullansa bile ya Alper bu işi de yapmamış ama dese bile üzerinde çalışıyorum ifadesiyle bunların hepsini örtbas etme fırsatınız olacak. Dedik üçüncü yolda açıkçası pasiften aktife geçmek. Bu ne demek? Ne kadar fazla edilgen kelimeler kullanıyorsak dilimizde o kadar çok manipülasyona yatkın oluyoruz. Şu şöyle yapıldı, bu böyle söylendi gibi dersek durum kendimizden dışarı doğru çıktığı için biz manipülasyona direkt maruz kalan insan olarak karşılaşabiliriz. Şöyle diyelim, mesela yöneticiniz sizden yine bir şey istedi veya iş arkadaşlarınız, hiç fark etmez, iki farklı gruptan da gelse, ya bana öyle olduğu söylenmemişti. Şimdi edilgensiniz, söylenmemişti. Ne oluyor? Dolayısıyla siz hani buna burada mağdur pozisyonda kalıyorsunuz. Ama mağduriyet manipülasyona daha fazla açıklık demektir. Çünkü kendinizi bir şekilde mağdur duruma koyduğunuz zaman zaten eksiye düşüyorsunuz. Karşı tarafta size zaten birazcık daha baskın bir tavırla geliyor. Dolayısıyla sizi bir şekilde ezme ihtimalleri daha fazla.
Orada önerim şu şekilde olacak. Bu bu şekilde söylenmemişti yerine. Ben bunu bu şekilde anlamışım. Tekrar kontrol edeyim. Bu tamamıyla hem içerisinde sorumluluk alma hem de durumu kabul etmeyi barındıran bir şey. Tabii ki bunun 5 tane olması yine imajınızı kötü hale getirir ama bir şekilde siz o anı kurtarmış olursunuz. 5 kez de yapmazsınız muhtemelen. Çünkü ikinci, üçüncü kez bile insanlar hatalarını tekrarlamıyorlar iş hayatında. Profesyonelliğin gereği bu. Tekrarlarsa başka bir durum vardır. Dolayısıyla bu üç yöntemle manipülasyondan kendinizi sıyırabilirsiniz. Manipülasyon yöneticiden veya iş gruplarından gelebiliyordu. Genellikle dilde oluyordu. Dilde oluşan bu arızaları gidermek için de daha fazla pozitif sözcük üzerine konsantre olma, aktif kelimeler, aktif cümleler kullanma ve beraberinde de bunu daha farklı nasıl söyleyebilirim de ben bu işin içerisinde olabilirim, nasıl yardım edebilirim, nasıl değiştirebilirim cümlelerine odaklanarak tüm bu manipülatif havayı ve manipülatif çevreyi ortadan kaldırabiliyorsunuz. Sizin de manipülasyonun az olduğu, kendinizi çok iyi gösterebildiğiniz, ifade edebildiğiniz çalışma ortamlarında çalışabilmeniz ve mutlu olabilmeniz dileğiyle.